Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Smoke al, smoke al.
Ananın amına koyayım. Tamam koymayayım, vazgeçtim. Reyna sesin gelmiyor kanka. Beyler Reyna'nın sesini alan var mı? Ses yok. Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin. Hiçbir saygısızlık cezasız kalmaz. Bundan sonra sana yedi sülalene Valorant'ta başıbuyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. Süleyman Çakır Valorant'ı
<laughs> Ne anlatıyorsun ama?
Kardeş bir like at da bizden mi gocunuyorsun?
Adam D P I'nin yükseldi, ne oldu?
Mouse'un D P I tuşuna basmış olabilirsin.
doksan chamber. Slow.
O ne lan? O ne, adam görünmez.
İnstalık atan da koçtur ama biliyorsun değil mi?
Konuşma, ananın ırkını sikerim sen, amına koydum Kürdü seni.
Oy ne?
Bye bye.
Abi özür dilerim ama. Enti enti özür dilerim ne var?
Öyle.
Oynuyorsun amına.
Kanka R nedir? Nasıl yapılır?
Smurf falan mısın?
Ya kanka ben gold'um
onları lan? Ne gold amına gold?
Oğlum halis mulis hile lan.
Hile mi? Var mı?
Lan az oynayın amına koyayım.
Oğlum benim gözümün biri kör, diğeri yüzde kırk görüyor amına koyayım. Ben öyle oynuyorum, düşün yani.
Kesin hile, kesin hile.
<laughs> Oğlum sen çok iyi vuruyorsun amına.
Seç seç seç. Kanka seç. Sana bir şey diyeceğim. Kanka şimdi öncelikle senin amına koyayım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Eyvallah.
Olur mu?
İleri.
Bozar mı seni?
Kaşar peynirin üstünde kıl var. Bozar mı seni?
Bozmaz abi.
Çok seviyorum ya şunu. Bu tarz içerikler için kanala abone olup yorum atmayı unutma.